Raw vardı gece. Bakıyoruz şimdi neler olmuşlar. Psh, let's go. Let us go. Hollywood. Bu arada bu maçtan önce ooo, Montez çok fena düştü lan. C'ye falan seslendiler. Zaten şey, Jimmy ile Solo Sikoa işte Bloodline her zamankinden daha güçlüdür bilmem ne falan çekti ama iki, üç, Solo Sikoa bitirdi. Dün canlı yayında konuşuyorduk bu arada. Abi Solo Sikoa işte bir tık düştü mü falan diye. Ya Devan iş falan Usolar siz mi oldunuz şimdi yani? Kevin Owens geldi. Vay. Güzel. Tamam tamam. Kevin Owens, Sami Zayn gidiyoruz abi. Hadi. Hazır olun. WrestleMania, Kevin Owens, Sami Zayn. Hadi. Gidilecek kemer maçına. Herhalde Jey Uso bir şeyler. Bakalım. K O. D D D D D D D D. Solo Sikoa ile Kevin Owens bu arada kesin maç yapacaklar. Çok birbirlerine bakıyor. Haftaya maçları falan vardır bunların. Çok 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 bakıyorlar çünkü kamera bir orada bir burada bir orada bir burada. Asuka bırakmaz. Asuka takır takır submission'la yeniyor ya böyle bu aralar. Hoşuma gidiyor. Kol gitti, kol gitti. Kol kırılıyor. Bye bye. Carmella. Gitti. Yaka. Asuka'ya bak. Bianca, come on right now. Ha, de dediği gibi de geldi bu arada Bianca. Evet, WrestleMania maçı hazır, hazırsanız arkadaşlar. Bianca Asuka. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor Bianca Asuka. Karşı karşıyalar. Bu arada çok çok iyi maç. Yani bakalım.
Are you calling for me, Asuka?
Be benim çağırdın Asuka ha? Ha ha ha.
You know, I, I, I don't know what you said, but I don't know if I really like your tone.
Yine şimdi bir şey falan püskürtmesin.
You know, I, I, I hope you called me out here regarding how we're gonna tear the house down at WrestleMania.
Mist. Beni buraya çağırıyorsun. Yeah, WrestleMania'da nasıl var buraları yıkacağız. Onun için mi çağırdın ha? Ha ha ha. Onu mu söyleyeceksin ha ha ha?
If you said anything else, I'm here to remind you that I am the E S T of W W E.
Hı? I am the E S T of W W E.
Spell WrestleMania without E S.
S T. Yeah. Oo, Carmella geldi. Carmella. Yani. Garip bir şey oldu. Bu ne ya? Cody Rhodes yetmiş yedilik adamla maç yapıyor falan. Abi bir şey diyeyim. Chad Gable'la bu arada çok çok tatlı maç oluyor ha. Cody uçacak. Uf. Gable.
Cody o dizi tutman hayra alamet. Heh, aman yani. Nereye bakıyor Otis? Yine şey var değil mi? Maximum Male Models. Cody maçında yapmasına gerek yok bari bunu ya. Dur. Yo, sırtını döndü, ne oluyor lan? Otis. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Otis'e bak. She's very pretty, ha? E. Count olacaksın oğlum. Cody. Seven. Yedi. <laughs> Otis'e bak nasıl <laughs> yuvarlandı ya. Oğlum girsene hadi, dokuz oluyor. Ha? <coughs> Here we go. Cody. Uf. Cody Ka. Çok iyi ya. Abi Chad Gable'ın ring içi çok sevdiğim için teknik. Ha geliyor. Yay. Uuu kafa. Oha, Chad Gable kafa. Çok iyi yedi bu arada. Cody.
We are thirty-three days away WrestleMania.
thirty-three. Ne thirty-three'si ya? otuz üç gün. O kadar oldu mu? O, yo. Bir, bir oradan say bir şey. otuz bir çekse otuz iki, otuz.
Stand in the same ring as my opponent, our undisputed
<laughs> Undisputed Champion Roman Reigns. Heh, sonunda bir artık şu Roman'la bir yüzleş, bir şey olsun artık. Ne olur. WrestleMania main event'sin ya.
But he is on SmackDown this I am ecstatic
Ama o Smackdown. E, sen de mi gidiyorsun Smackdown? Çok güzel. Geliyor geliyor geliyor.
I'll be there too.
Çok güzel. Oh be, sonunda SmackDown'da bir yüzleşilsin. M V P şu an sinirlendirmeye başlıyor Brock Lesnar ama dalga geçiyor. Deminden beri dediği şey ne biliyor musunuz? Kesmişimdir muhtemelen oraları. İşte Omos çok dev de çok büyük. Accept mi? WrestleMania. Harbiden Lesnar Omos mu izleyeceğiz? iki dakikalık maça hazır olun arkadaşlar. Hadi üç dakika. Yani hadi shake on it, drink on it. Hadi bakalım içecek. Hadi. Evet. Harbiden mi? <coughs> Omos'la WrestleMania için hadi bir şey yapalım diyor. Lesnar şu an çok trollüyor. WrestleMania. Lesnar versus Omos. Omos. M V P in his corner. Şaşırdı M V P şu an. Hiç böyle beklemiyordu değil mi? Ee, yalnız hiç içme, içirtmeyeceksin değil mi beni?
Hadi bakalım. M V P sever içme. <laughs> Dur bir dakika.
Is this that we're drinking?
Ee, tam olarak ne içiyoruz?
From they call that lightning.
Benim geldiğim yerde bunu. White Lightning mi diyor? Ya ya. Şş, beyaz şimşek denir buna. Hadi iç bakalım. Bir şey çıkacak ama dur bakayım. Ne içiyor acaba? Ne içiriyor acaba şu an? M V P. İçemiyor. Çık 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 çıkar. Oo! Bak her şeyi yap, Lesnar'ın üstüne tükürme şunu, çıkarma. E, sıçtı. Sıçtı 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 bir dakika. Hadi geçmiş olsun. Ya bu, bu yapılırsa
That is the good stuff. We can smell it all the
M V P şu an F beşlandı bile değil mi arkadaşlar? Oradaki koltuklar falan yıkıldı bile.
Dodged a bullet there.
Hı. Sümkürdü mendille. <laughs> Oğlum Lesnar kızardı, hadi geçmiş olsun. Hit him with F five. Koltuğu moltuğu üzerine yıkmayacağım mı? He, masayı yıkmayacak mısın burada? <laughs> Ya.
Surprise!
Surprise. Logan aradı.
Sorry, L P.
Logan bu arada şeyde de olabilir.
Uh,
Kardeşinin maçı vardı değil mi?
I just wanted to I wanted to see how your baby bro was doing.
Onda falandır muhtemelen. Yani baby bro bak tam tam ona.
How's Jakey Boo doing? He had a tough day yesterday.
Hadi bakalım. Ne oldu? Jake ne oldu? Jake kaybetti bu arada.
Yeah.
Ama şey atmış bir de. Kaybedersin ama otuz milyon dolar kazanırsın falan diye. <laughs> Abi birazcık böyle oluyor bu muhabbetler ya.
We're all pretty sick of this.
Saçma salak maçlar yapılıyor artık.
Next week, you show a set, show up on Raw, stand in this ring, and go face to face with Seth Rollins,
Önümüzdeki hafta. Ha. Hı.
Okay, Seth.
baby.
Tamam, haftaya gel hadi.
That sounds.
Yüz yüze face to face Seth Rollins.
Yourself a deal, pal.
Bu yaşanır.
The man. And guess what? I would love to see you try to run your mouth when we are standing face to face, big man.
Ha. Tamam.
Oh, it's on.
Face to face sanırım, hadi bakalım. Tamam güzel, haftaya bir face to face. WrestleMania'ya gidiyoruz arkadaşlar. Logan Seth. Bir şey daha var diyor Seth. Bye bye bitch mi dedi? Oo, kestiler. <laughs> YouTube ki W W E YouTube'da kesiyor, ben söylüyorum ya.
The women's tag team champions.
Evet.
They are great champions.
Az önce kadınlar tag team şampiyonlarını falan şey yaptın. Ama bak burada en büyük şampiyon var. W W E'deki en büyük şampiyon burada da kendin.
That I, I'm, I'm not being talked about. You know, my achievements, everything he's talking about,
Hı. Ya niye o kadar şey yapıyorum, konuşulmuyor. Hakkımı verin lan falan çekiyor şu an.
Cena.
Ne konuşuyor biliyor musun? Kim konuşuyor? John Cena konuşuyor. Tamam tamam. Abi John Cena, Austin Theory WrestleMania'ya gidiyoruz.
But you see, the thing is,
Austin Theory John Cena ile ilgili bir video yayınlayacağım arkadaşlar ilerleyen günlerde. Onu mutlaka izleyin.
but look at me, my hustle, the Elimination Chamber.
My Hustle.
I walked in there
Elimination Chamber'a gittim diyor, kazandım.
W E and I hustled.
Lan Logan Paul olmasa kaybediyordun. Seth Rollins alıyordu bu arada.
Oh, nobody more loyal to this championship than me.
Değil mi? Öyle bak. <laughs>
I had less than forty-eight hours after that elimination, and I defended this championship.
Championship than me. Gözü çok iyi burada. Ray-Ban. Ray-Ban.
And who'd I beat?
Elimination Chamber.
Who'd I beat?
Kimi yendim?
Hall of Famer, the Rated R Superstar himself, the man multiple world championships, Edge.
Hall of Famer, Rated R Superstar. Edge'i de yendim diyor.
I did that.
Ya. Ya nasıl ya?
The thing, I, I'm, I'm hustling loyalty, but then, oh,
Finn Balor karışmadı mı ya?
Tamam, bu Cena'dan bahsettiğine göre As-, Austin Theory artık gidilir oraya.
A lot of respect for John Cena.
John Cena'ya çok büyük saygı duyuyorum, evet diyor.
And that's why next week,
Çünkü bu yüzden önümüzdeki hafta Boston'da, ona hometown'unda yüzüne bakıp işte bir şey olacak.
hometown, look him in his face, and I'm gonna give him all the respect he deserves. Only thing I ask
Hak ettiği saygıyı ona göstereceğim dedi. Bir şey yapacak Austin Theory.
is me the same treatment.
Saldırırsa falan var ya. Az, evet.
Will hurt you.
Benim ismimi ağzına alma yoksa senin canını yakarım falan. Bobby çok zor konuşuyor. Maçtan çıktı böyle biraz. Almighty. Dum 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 dum. Bray Wyatt'a seslen. Tamam ya. Bobby Lashley, Bray Wyatt gidiyoruz arkadaşlar. Hazır Brock Lesnar da Omos kabul etmiş. Ya bu ne be? <laughs> Wyatt'a bak. Çok iyi bu arada. Çok iyi oğlum. Çok iyi. Let's go. Nasıl dans ediyor bak. <laughs> Bayağı iyi bu arada. <laughs> Çok makara yapıyor ya. Bak Wyatt işte bir şey yapsın, anladın mı böyle? L A Knight'laki olayı falan. Sonra bir şey böyle makaradır makaradır nedir artık. Bak bak. Let's go. Çok ilginç ama değil mi şu an? Bak Bray Wyatt'la Bobby Lashley'in aslında hiç şu an kafamda bağdaştıramıyorum. Şu an baksanıza ya, dans ediyor karşısında. Wyatt'cığım. Heh. Bir dakika. İşler ciddileşiyor şimdi. You should run. Wow. Tamam arkadaşlar. WrestleMania Bobby Lashley Bray Wyatt geliyor. Şampiyonluk geliyor ya. Vallahi geliyor harbiden, söyleyeyim de. Trish! Gelecekti zaten. Heh, sonunda geliyor. Trish. Trish de geldiğine göre kesin kazandılar. WrestleMania'da hazırsanız Trish, Lita, Becky Lynch Damage Control'e karşı. Zaten dünkü videoda biraz bundan da bahsetmiştim. Haydi bakalım. Boom. Trish Stratus. Seyirciler mal gibi tepki verdi bu arada. Gözümden kaçmadı. Gerizekalı oldukları için. <laughs> Gerizekalı öyle yani. Şimdi kimse kusura bakmasın. Trish'in Kanada'da geldiğini düşünsenize. Üf. Üf. Twist of Fate. Geliyor. Lita bitirecek. Swanton? Swanton? Hayır hayır. Hadi. Moonsault geliyor. Tamam, Trish yardım ediyor Bayley'e. Kemer ke- kesin kesin şu an Becky ile Lita tag team şampiyonları ya. Nakamura da geldi. Yok. Bu sefer de Becky. Bitti bitti.
Bitti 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 bitti. Uf. Lita Salt. Three. Nice. Becky Lita. Uf. Şuraya bak Trish. Çok çok büyük. Aslında çok büyük olay ya. Vay be. WrestleMania'da kesin Damage Control'le bu üçlüyü göreceğiz. Vay be.